Günaydın bebeğim.
Nereden anne?
Bugün ne oynayacağız biliyor musun?
Ne?
Şimdi bak sana bazı şeyler getirdim. Ne oynayacağımızı tahmin edebilecek misin acaba? Bak bu bir daire. Sarı bir daire. Bu bir kare. Kare şeklinde. Yeşil. Yıldız şeklinde bir minik oyuncağımız var. Oh! Üçgen şeklinde turuncu minik bir oyuncağımız daha var. <gasps> Çok tatlı bir köpek şeklimiz var. Güzel bir inek şeklimiz var. Ve son olarak da bir tane minik ördeğimiz var. Şimdi ben sana bunları vereceğim. Sence...
Aa, onu, bunu onu.
Ha, ha bir de böyle bir şey var. Evet, dikdörtgen. Sence ne oynayacağız Sıla? Tahmin edebiliyor musun? Onlarla ne yapacağız sence?
Hı. Ham, hı, pizza.
Düşün bakın. Pizza mı? Hayır, pizza değil. Pizza yapmayacağız, hayır.
Çiçek.
Çiçek de yapmayacağız, bilemedin. Sence ne yapacağız?
Hı, onu yap.
Bunları böyle böyle basıp basıp şekil yapacağız ama neye basıp şekil yapacağız? Tahmin edebiliyor musun?
Bunu yaptım.
Onu da yapacaksın, evet, hepsini yapacaksın anneciğim.
Önce onu yap.
Olur, önce onu yap. Tahmin edemedin mi? O zaman kapat gözlerini, sürpriz geliyor.
Bir, iki, üç.
Hazır mısın? Ama hemen açtın gözlerini. <laughs> Çok çabuk açtın. Kapat gözlerini.
Bir, iki, üç.
Ta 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 ta.
Aa!
Hamur. Hamur oynayacağız. Oyun hamuru.
Babası mı?
Evet, hadi açalım.
Babası mı?
Hazır mısın? Hazır mısın Sıla? Hangi renkle başlamak istersin?
Bunda.
Hangi?
Anne hepsini mi?
Onların, onların içi boş. Bak hamurları buraya çıkardık. Hangi renkle başlamak istersin? Yeşil yapalım mı ilk önce? Hadi biraz yeşille yapalım. Bak şimdi bunu alalım biraz. Şöyle parmaklarınla bastır bakalım. Sen de biraz al. Bastır parmaklarınla. Şöyle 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 şöyle. Hadi bastır aşkım. Bastır bastır güzelce. Hmm. Aferin, çok güzel bastırıyorsun.
Şimdi ona
Şimdi kare mi yapacaksın? Bastır kareyi. <gasps> Aa, Sıla bir kare çıktı. Bak gördün mü anneciğim? Bak bir kare çıktı. Şimdi buna da bir tane daire yapar mısın? Şunda da bir tane daire yapar mısın? Bastır bakalım, daire çıksın.
Güzel bastır. Çok sıkı sıkı bastır. Ah, tamam bastır. Oh. <laughs> Birkaç tane daire oldu.
Ben kodayım.
Dur düzeltelim.
Ben kodayım.
Düzeltelim.
Ben
Tekrar yap. Şimdi mor mu yapalım? Hadi şu yeşile bir tane ben... Aa, ikisini karıştıracak mıyız? Yeşille moru mu karıştıralım? Hmm. Ama önce birazcık bastırman lazım anneciğim. Şekil çıkması için.
ben kodayım. Ben kodayım.
Ben koca ayı mı olayım? Maşa. Sen de Maşa ol, tamam mı? Maşa, birazcık bastırman lazım canım. Oo, kocaman bir hamur koydun Maşa. Wow. Birazcık bastıralım dur. Şöyle şöyle şöyle. <laughs> Hadi Maşa şekil çıkartalım dur.
Şimdi
Ben bir tane üçgen yapmak istiyorum Maşa.
ben de ondan yapmak istiyorum.
Oy. Ah, yapıştı. İçine yapıştı. Ne yapacağız Maşa?
Tamam, tamam ben tutarım ben.
Maşa şimdi ne yapacağız? İçinde kaldı. Eyvah. Eyvah. Çıkartabildin mi Maşa? Oo, çıkarttı. Evet, hadi yavaş yavaş çıkart bakalım Maşa. Aa. <laughs> Ay ne güzel bu renkler değil mi anneciğim?
<laughs>
Purple, blue, pink, green. Çıkartabildin mi?
Barbie içiyorum.
Maviler burada bak.
Koyu Barbie içiyorum.
Koyu maviyi de içine karıştırdın ya bak. Burası koyu mavi, burası açık mavi. Ah, içinde pembe bile var. Karıştırmışsın seni gidi yaramaz. Çıkartabildin mi? Tamam bırak ben bunu çıkartayım, sen başka şekillerle oyna hadi. Bak ben çıkarttım.
Bak ben kayı yaptım kodayı.
Oy ben de yapayım bir tane kare. Vaa. Ah, yaptım işte. Bir tane de yıldız yapar mısın Maşa? Ne renk yapalım yıldızı? Pembeyle yapalım mı? Evet, pembeyle bir yıldız yapalım bakalım.
Bütün sizi kadın.
Küçücük yapamayız ki, küçücük yıldız olmaz. Birazcık büyük ol Maşa. Sen Maşa mısın? Ben niye koca ayı oluyorum? Ben Maşa olayım, sen koca ayı ol. Olmaz mı?
Tamam. Evet.
Tamam, ben Maşa oldum. Koca ayı, ne yapıyorsun?
Hamur yoğuruyorum.
Anlamadım, bir daha söyle.
Hamur yoğuruyorum.
Hamur mu yoğuruyorsun? Bana yemek mi yapacaksın koca ayı?
Sana pizza yaptım.
Pizza mı yapacaksın? Hmm, yaşasın.
Öyle.
Sen yapmak ister misin?
Ben de yapmak istiyorum evet koca ayı. Ah, ben şundan yapacağım, bir tane köpekçik yapmak istiyorum. Bakalım çıkacak mı? Ah, çıktı bak. Köpek şeklinde oldu bak, gördün mü? Sıla sen şimdi kurt ol. Ben de kırmızı başlı kız olayım, olur mu?
Hayır.
Hadi sen kurt ol.
Öyle ben yemek istedim. Hı hı.
Tamam şimdi sen kurtsun ama hadi. Kurt ne diyordu?
Öyle protokol.
Sıla şimdi ben kırmızı başlı kız olayım.
Hı.
Sen de kurt ol, tamam mı?
Hayır, ben sonra alayım, sonra çok kurtulayım.
Tamam şimdi kurt ol bakayım. Kurt nasıl diyordu kırmızı başlıklı kıza?
Bana bak küçük kuş.
Başka ne soruyordu?
Dedi diyeceksin.
Anneanneme gidiyorum. Başka ne söylüyordu?
Abakıyor.
Teşekkürler. Hadi bay bay yap. Hamurlarımızla oynamaya devam edeceğiz. Bay bay yap.
Baba.
Görüşürüz.
Bye bye.